Tikotaka bu mu abi?
Tikotaka bu. Tikotaka. Evet Mümtaz'ım, bizi ne bekliyor bugün biliyor musun?
Ne bekliyor abi?
Geçen gün yine oturduğum faturaları inceliyorum. Çin'den bizi bir ürün almışız. Ürünü bize standıyla göndermişler.
Güzel bir stand mı abi?
Kafayı yiyeceksin. Adı Tikotaka. Nasıl bir şey biliyor musun?
Göstersen abi.
Kesinlikle görmen lazım zaten, gel. Tikotakam ya. Tikotakam. Bak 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 standa bak. Çinliler canlı stand gönderiyor. Şuna bak, şu karizmaya bak, şu asalete bak.
Tikotaka bu mu abi?
Tikotaka bu. Tikotaka.
Ne getirmiş abi Tikotaka bize?
Ne getirdin bize Tikotaka?
Specco.
Sadece bu kadar. Specco. Ver bakayım. Evet arkadaşlar, bugün sizlere aküsünü de alabilir miyim hayatım? Bazı sorunları var. Seni aşağılamak istemiyorum. Aküsünü ver. Deyince de veriyor. <laughs> Tiko Takam. Teşekkür ederim. Evet, bugün el budamasıyla beraberiz. Kimin? Specco'nun. Bu ürün sadece dört bin üç yüz T L. Emsalleri, muadilleri şu an altı buçuk yedi liralardan başlıyor. Malltech Makina sizin için ta nerelerden, ne şartlarda, ne şekilde ürün getirdiğini görün diye Tiko Takalarla birlikte ürün tanıtımı yapıyoruz. Bir akü, bir makina, bir şarj aleti, bir de Tiko Takayımız sadece dört bin üç yüz T L.
Bir de Tikotaka.
Bu ürüne sizler de sahip olmak için Kocaeli Çarşıya Bağuç'taki mağazamızı ziyaret edebilirsiniz. Ayrıca Ultra Hırdavat'ta üç altı taksitlerle bu değerli fırsatları kaçırmamanızı temenni ediyorum. Sizleri seviyorum. Görüşürüz. Tikotaka gel böyle. Tamam dur. Dur Tikotaka, aşağılamak istemiyorum.